Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarlara göre devrim niteliğinde bir hesaplama yeteneği sunuyor. Bu yeni nesil teknolojinin temelinde kuantum fiziğinin karmaşık prensipleri yatıyor. Kuantum bitleri veya qubitler aynı anda birden fazla durumu temsil edebilme yeteneğine sahip olmalarıyla dikkat çekiyor. Bu özellikleri sayesinde kuantum bilgisayarlar karmaşık hesaplamaları çok daha hızlı ve verimli bir şekilde yapabiliyorlar. Örneğin, geleneksel bilgisayarlarla bir yılda tamamlanabilecek bir işlem, kuantum bilgisayarlar sayesinde sadece birkaç dakika içinde gerçekleştirilebilir. Kuantum dolanıklık ve süperpozisyon gibi kavramlar, bu bilgisayarların çalışma mekanizmasının merkezindedir ve onları benzersiz kılar. Ancak kuantum bilgisayarların potansiyeli sadece hızla sınırlı değil. Şifreleme, malzeme bilimi, ilaç keşfi ve yapay zeka gibi birçok alanda devrim yaratma kapasitesine sahipler. Dolayısıyla kuantum teknolojileri gelecekte birçok sektörde yenilikler ve dönüşümler getirebilir. Ancak bu alanda daha fazla araştırma ve geliştirme yapılması gerekiyor. Kuantum bilgisayarların yaygınlaşması, teknolojik dönüşümün önemli bir parçası olarak karşımıza çıkacak.